Tiyocu Kripto'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, haftalık kapanış videomuzu çekiyoruz şu anda arkadaşlar. Analizleri yapacağız. Ee, şimdi arkadaşlar, öncelikle analize başlamadan lütfen sizden bir ricam var. Kanala abone olup bildirimleri açmayı, beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi lütfen unutmayınız. Ayrıca videolarımı beğenip yorum yapanlar arasından beş kişiye özelden tüyo vereceğim. Onların da kazanması için elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Şimdi ee, bunun hatırlatmasını yaptıktan sonra bir de size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. İstemiş olduğunuz analizini yapmamı isteyeceğiniz coinler varsa da e, videonun altına yorum bırakarak bana destek olup istediğiniz coin'in de analizinin yapılmasını isteyebilirsiniz. E, bir dahaki sefere eğer ki talep çok olursa e, önümüzdeki hafta içerisinde çarşamba günü o videoyu da çekebilirim. Takdir sizin arkadaşlar. Şimdi e, videoya başlıyoruz arkadaşlar. Evet, Total Market Cap ile başlıyoruz arkadaşlar. Şu anda bir nokta on altı trilyon dolar dolardayız arkadaşlar. Şimdi e, şöyle baktığımız zaman buradan yukarıya doğru bir yükselen bir e, kanal içerisinde hayatına devam ettiğini görüyoruz. Elbette ki yukarıya çıkacaktır, çıkacaktır arkadaşlar. Artık bundan sonra ben düşüşlerin öyle e, aman aman fazla olmayacağını düşünüyorum ama bekleyip göreceğiz. Geçtiğimiz günlerde e, F E D toplantısı oldu. Yine yirmi beş baz puan faiz artırımı yaptı arkadaşlar. O faiz artırımında da piyasayı e, takip ettiyseniz özellikle Bitcoin'den bahsediyorum arkadaşlar. Bitcoin'de o eski e, şeylerde, yani faiz artırımlarındaki gibi volatilite çok değildi. Düşüşler aniden ve çok olmadı arkadaşlar. Ondan dolayı e, artık yani şöyle söyleyeyim. F E D faiz toplantısının da F E D faiz e, kararlarının da açıkçası pek piyasayı manipüle ettiğini, e, düşüş sağladığını artık görmüyoruz. Çünkü F E D de artık köşeye sıkıştı arkadaşlar. E, piyasada bunun farkında. Dolayısıyla piyasa yükseliş trendine doğru hayatına devam ediyor. Şimdi bundan sonra da öyle hayatına devam edecektir arkadaşlar. Şöyle e, yalnız çok şahin açıklamalarında da hala devam ettiğini gördük. Orada da faiz artırımlarının kesintisiz bir şekilde devam edeceğini, enflasyonu ikiye kadar, yüzde ikiye kadar düşünce düşürmek istediğini ve onun düşmesi için elinden geleceğini yapacağını söyledi.
Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman tamam bu adam böyle söylüyor, yapacak. Ama diğer taraftan baktığımız zaman da bankalar bir bir batıyor. Ee, benim takip ettiğim bankalar var arkadaşlar. İki tane daha ben eğer ki Fed'in böyle devam etmesi sonucunda iki tane daha bankanın batacağını düşünüyorum. Tabi bu piyasalar ve e, Amerika için çok kötü olacak arkadaşlar. Dolayısıyla ister istemez bizim de kripto para borsasının biraz daha e, geç boğa sezonuna başlamasına sebep olacak. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'e baktığımız zaman Bitcoin'imiz e, buralarda yirmi altı bin dokuz yüz kırk dört dolardan e, yukarıya doğru hayatına devam ediyor arkadaşlar. Burada da bir gördüğünüz itibariyle bu çekmiş olduğum sarı çizgiyle yükselen kanalı görebiliyorsunuz. Burada da zaten yükselen bir kanal e, var. O orada hayatına devam ediyor arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de yirmi sekiz bin dokuz yüz yetmiş beş arkadaşlar, yani dokuz yüz altmış dört doların üzerindeyiz. Burada e, şöyle söyleyeyim, şuralar falan da arkadaşlar geçen videoda e, yirmi sekiz bin sekiz yüz yani yirmi yedi bin yedi yüz elli civarında üstünde kalırsa e, Bitcoin için çok güzel olacak demiştim. Gerçekten de çok güzel oldu arkadaşlar. Yani oranın artık üstündeyiz. Şimdi buradan sonra son bir kademe kaldı arkadaşlar. yirmi dokuz bin dört yüz elli doların kırılmasıyla bir üst banda atacağız. Ondan sonra da arkadaşlar otuz bir bin e, dolara kadar bu eski yapmış olduğu zirveye kadar hayatına devam edeceğini düşünüyorum. Artık Bitcoin de güçlendi arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, şimdi Ethereum'u incelemek istiyorum arkadaşlar sizinle beraber. Bu Ethereum'da da aynen e, Bitcoin'de olduğu gibi yükselen bir e, kanal ve yükselen trend içerisinde devam ediyor arkadaşlar. Burada bin sekiz yüz üç dolar, üç dolardan almış olduğu tepkiyle yukarıya doğru hayatına devam ediyor. Oradan bin sekiz yüz elli dört dolar kırdı arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi dört dolar da kırdı. Yukarıya çok güzel gitti. Hatta buralara baktığımız zaman iki bin on sekiz dolarlara kadar çıktı arkadaşlar. Burada da tutunamadı, aşağıya düştü. Şimdi bin dokuz yüz yetmiş iki doları da kırdı aşağıda. Şimdi burada bin dokuz yüz yirmi dört dolar var arkadaşlar. Bu bin dokuz yüz yirmi dört dolar ben artık e, hani kıracağını düşünmüyorum. En kötü ihtimal ne olur arkadaşlar? Bu sarı çizginin şuraya veyahut da bu bin dokuz yüz yirmi dört doların burada bir tane retest yapıp tekrardan hayatına devam edecek arkadaşlar. Şimdi e, burası böyle. X R P'ye bakalım arkadaşlar birlikte. Şimdi X R P'de de geçmişte yapmış olduğum bir analiz vardı. O analiz hala geçerli mi? Yerinde duruyor mu? Hayatına devam ediyor mu? Bunu da sizinle birlikte şöyle bir bakalım diyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi burada size bir çanak formasyonu var. Oluşacak. Ondan sonra e, yukarı hayatına şuralara kadar yani seksen sentlere kadar hayatına devam edecek demiştim. Baktığımız zaman gerçekten E, çanağın kulbunu oluşturmaya hala çalışıyor. Devam ediyor. Bakın burada da sıfır nokta kırk altı sentin çok güzel bir şekilde korunduğunu, bir iki milim aşağı ihlaller olsa da oradan da tekrardan yukarıya çıkıp hayatına devam edeceğini görüyoruz arkadaşlar. Burada Dogecoin'e bakalım arkadaşlar. Geçen e, videolarımızda Dogecoin'de de analizlerimizi yapmıştık. Dogecoin'de arkadaşlar düşen bir trend içerisindeyiz ama burada sıfır nokta yetmiş dokuz sent civarında bir desteğimiz var. Bu desteğin e, biraz altında duruyor arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman şurada bir kanal var arkadaşlar. Yani sıfır nokta sıfır yetmiş altı ile sıfır nokta sıfır yetmiş dokuz arasında buralarda konsolide oluyor. E, buralardan yukarıya sekip şu düşen trendi kırmasıyla e, hayatına devam edecek. İlk hedefinin ben şuralarda doksan, e, sıfır nokta sıfır dokuza gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. B N B'ye bakalım beraber arkadaşlar. B N B'de e, yükseliş trendinin hala devam ettiğini görüyoruz. B N B'de şurada arkadaşlar iki yüz on dokuz dolardan almış olduğu tepkiyle yukarıya hayatına devam ediyor. Ben de eğer ki e, geçmişte videolarımı takip ettiyseniz Nisan'ın sekizi falandı galiba arkadaşlar. Burada üç yüz on iki dolarlarda, bakın tam şuralarda civarında üç yüz on dolarlar civarında, şu anda tam hatırlamıyorum. Buralarda bir pozisyon açmıştım. Ee, üç yüz kırk altı dolarlara, oradan da kırılmasıyla üç yüz doksan sekiz dört yüz dolara kadar gideceğini söylemiştim arkadaşlar. Pozisyonum hala açık, devam ediyorum. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yani benim burada dört yüz dolar hedefim vardı Mayıs'ın sekizine kadar ama e, galiba onu e, gerçekleştiremeyecek. Ama şunu söylemek istiyorum. Ben pozisyonum arkadaşlar üç yüz kırk altı dolarda, üç yüz kırk beş dolarda, orası çok güçlü bir e, direnç oldu çünkü kıramıyoruz. E, üç yüz kırk beş dolarda ben artık pozisyonumu kapatacağım, bilginiz olsun. E, G T Coin'e bakıyoruz arkadaşlar. G T Coin'de de geçenlerde izlediğimiz, e, incelediğimizde arkadaşlar bakın şurada bir yükselen bir trend var demiştim. Ta buralara kadar gelmişti. Burada da beş nokta elli altı direncini kıramadı arkadaşlar. Oradan tekrardan aşağıya sarktı. Şu anda e, burada beş nokta, e, şurası beş nokta on bir civarlarındaki desteğinde arkadaşlar konsolide oluyor. Yukarısında yine baktığımız zaman beş nokta yirmi beş otuz var arkadaşlar. Bu beş otuzun kırılmasıyla yine beş elli altıya hayatına devam edecek. Evet arkadaşlar, burada H T e, Coin, Huobi, Huobi borsasının H T Coin'ini inceliyoruz sizinle beraber. Burada düşen trendi hala kıramamakta ısrar edip hayatına devam ediyor arkadaşlar. Bu çekmiş olduğum bakın şu kırmızı çizgi burada üç nokta yirmi üç çok önemli bir destekti.
Burası kırıldı arkadaşlar, artık hayatına doğru devam ediyor. Ben e, bekleyeceğim bir nokta seksen dokuz dolara kadar artık bir düşüş bekliyorum. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Yani ne kadar çok aşağı düşerse düşsün e, oralardan oralardan almayı düşünüyorum. Hatta ve hatta sıfır nokta otuz sente falan düşmüştü bir ara. E, longçuları patlatmak için arkadaşlar ben sıfır nokta kırk sente falan filan düştüğü zaman inşallah düşerse e, oralardan bir alım yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra tekrardan buraya geldiği zaman yani kırk dolarlardan falan kırk dolara çıkmıştı e, boğa sezonunda, oralarda satacağım arkadaşlar. Ondan sonra e, bunu böyle kapatıyoruz. Diğer tarafta e, Bybit'i de hemen arkadaşlar sizin için bir tane yorumluyum. Evet arkadaşlar, Bybit'i yorumladıktan sonra M T I'ye geçiş yapacağız. Şimdi buraya baktığımız zaman burada çok güzel bir şekilde sıfır nokta kırk altı e, desteğimizi güzel bir şekilde koruduğunu görüyoruz arkadaşlar. Buranın kırılmasıyla sıfır nokta yetmiş sekize doğru hayatına devam edecek. Tabi onun öncesinde burada sıfır nokta altmış dörtte bir direncimiz var arkadaşlar. Artık bu saatten sonra hiçbir coin'de ben e, öyle aman aman bir düşüş beklemiyorum. Bu saatten sonra her düşüş benim için bir maliyet düşürme, her düşüş bir e, yükselmenin anahtarı olması için yeni bir alım fırsatı demektir arkadaşlar. Ben de öyle hayatıma devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi dolar endeksine bakıyoruz sizinle beraber. Dolar endeksinde size e, demiştim ki arkadaşlar burada ikili dip yapıp acaba bir W formasyonu yapacak mı falan filan demiştim. Burada düşen bir trend var. Şimdi yavaş yavaş bu düşen trendin tam burada sıkışma bölgesine geliyoruz arkadaşlar. bir, iki ve üçüncü dibini burada neredeyse yapmış durumda. Baktığımız zaman arkadaşlar şurada dört saatlikte bir tane inceleyeyim. Evet arkadaşlar, dört saatlikte de burada daha şuralara kadar gelip buralarda artık bir yön belirlemesini ben düşünüyorum. İnşallah aşağı doğru kırar, yani şu yüzlü seviyelerin altına kırılmasıyla biz artık Bitcoin'de otuz bir binin oradan da otuz dört bin dolarlara doğru hayatına devam edeceğini size söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, burada gümüşü inceliyoruz. Gümüşte ee, yirmi beş nokta kırk dolarını çok güzel bir şekilde korudu. Orada hayatına devam ediyor. Şu anda yirmi beş nokta altmış dört dolar seviyesinde, yirmi altı nokta yüz üç, yirmi altı nokta on doların üstünde attığımız zaman yirmi yedi buçuk dolarlara doğru hayatına devam edecek arkadaşlar. Zaten bakın şuraya baktığınız zaman burada yirmi altı nokta onun E, denemiş, oradan bir tepki almış, tekrardan aşağıdan retestini yapmış, hayatına devam ediyor. Önümüzdeki hafta içerisinde buranın kırılıp hayatına devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Burada e, gümüşün gram tarafına baktığımız zaman arkadaşlar on beş nokta elli beş seviyesini çok güzel korumuştu. Ondan sonra yukarıya on beş nokta yetmiş sekiz ve doksan yediye kendisine minimal dirençleri yarattı ve şu anda arkadaşlar on beş nokta doksan yedinin üzerinde bulunuyor. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Burada da buranın korunmasıyla on altı otuz beşin kırılmasıyla on yedi dolarlara kadar artık yolumuz açık, hayatına devam edecek. Altına bakmak istiyorum arkadaşlar. Altında da iki bin dolarlık psikolojik sınırın üzerindeyiz. Geçen hafta bu F E D faiz kararından sonra bakın arkadaşlar iki bin seksen bir dolara kadar ons bazında bir yüksek yüksek bir e, oraya çıkış görüyor. Oraya bir iğne atmıştı. Tekrardan aşağı indi. Burada iki bin elli dolar seviyesinde bir desteğimiz vardı. Orada tutunamayıp tekrardan bir alt banda iki bin dolarlık psikolojik sınırı buraya testini yaptı. Burası psikolojik desteğimiz arkadaşlar. Burası aynı zamanda güçlü de bir destek oldu. Buradan da artık fırladı yukarıya, hayatına devam edecek arkadaşlar. Ee, üç bin dolara kadar ons bazında benim hedefim var. Daha üç bin dolara geldikten sonra da artı eksi bir yorum yaparız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi altının gram tarafına baktığımız zaman da şu anda bin iki yüz altmış bir T L'nin üzerindeyiz. Burada bir desteğimiz var. O desteğin üstünde tutunduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada bin iki yüz yetmiş üç T L'nin kırılmasıyla bin üç yüz dolarlara bakın. bin üç yüz dolarlara tam bir iğne atmış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ee, oraya iğnesini atmış. Orada da ons bazındaki o yükseliş ve ani yükselişi birlikte hareket edip burayı e, kıramamış. Ben size söylemiştim arkadaşlar, bin üç yüz dolara kadar e, yoluna devam edecek diye. Burada bin iki yüz yirmi dokuz dolar bizim için çok önemliydi. Orayı çok güzel korudu. Bir üst banda attık şu anda. Evet arkadaşlar, artık bundan sonra bin üç yüz doların şey bin üç yüz T L'nin üstüne çıkıp hayatına devam edecek. Son olarak da arkadaşlar burada size Borsa İstanbul'u e, hemen inceleyip videomuzu fazla uzatmadan e, kapatacağım arkadaşlar. Bu aşamada birkaç tane daha bilgilendirme vereceğim. Evet arkadaşlar, burada dört bin dört yüz seksen üç dolar şey dört bin dört yüz seksen üçte bulunan e, desteği kırıldı. Artık bundan sonra dört bin iki yüz yirmi yediye kadar ben düşmesini bekliyorum arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman e, dört bin dört yüz seksen üçün kırılmasıyla şuraya dört bin üç yüz on e, seviyelerine kadar düştü. Buradan da tekrardan yukarıya çıktı, bir retest yaptı dört bin beş yüz elli dokuza kadar ama tutunamadı arkadaşlar. Tekrardan düşüyor. Buralarda dört bin dört bin iki yüze kadar düşmesini bekliyorum. Ondan sonra arkadaşlar aslında üç bin sekiz yüz seksen ile dört bin arasında bir yerde e, artık Hani konsolide olup yukarıya gidecek mi gitmeyecek mi ona göre bir yol çizeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ee, çekmiş olduğum on dolar ile on bir dolar kazanmak diye bir videom vardı. Bu videoyu da özellikle şiddetle ee, bakın arkadaşlar, özellikle ve şiddetle bu videoyu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel, sade bir dille anlattım. Hiç bilmeyen bir insanın da bunu yapacağına inanıyorum. Bu on on beş dolarlar, yani bu paraları harcayarak iki tane cüzdan kullanarak arkadaşlar ee, bu parayı kazanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ben kendim yapacağım. Burada e, Argent Wallet'ın e, yani Starknet ekosisteminin arkadaşlar Argent Wallet'ını kullanarak bir testnet'e katılacağız. Burada biraz para harcayacağız. Ondan sonrasından da e, diğer görevleri de tamamlayıp airdrop kazanmaya hak kazanacağız. Bunları da yapan kazanan arkadaşlar. Burada amacımız küçük bütçelerle büyük para kazanmak. E, durum böyle arkadaşlar. Şimdi son olarak ne diyoruz? T O G Kripto takip eden kazanır.